Merhabalar, merhabalar. Dur kız. Salonun kapısını açık unutmuşlar.
Kusura bakmayın, unutmuşuz. Evet, imalathaneye hoş geldiniz.
Ne imalatı? Geç bakayım kız.
İşte Nazan Hanım'ın temizleyeceği mutfak karşınızda. Evimizin mutfağı her köşesine sinmiş tozlar sebebiyle bir imalathaneyi andırıyor. İçleri dolu eski dolaplar, uzun yıllardır temizlenmemiş mobilyalar ve üzeri tepeleme dolu tezgah yarışmacımızı epey zorlayacağa benziyor. Nazan Hanım'ın en büyük avantajıysa mutfakta beyaz eşya olmaması. Bakalım Kadir bu ilginç mutfağı nasıl bulacak?
Oh oh ona ne kadar eski kız dolaplar. Galibeladan kalma. Dönüş yol para metrobüsten <laughs> gidersin. Teşekkür ediyoruz şimdiden her şey için. Ay kız senin gençliğinin parasıdır bunlar bak.
<laughs> Aynen.
Bak bin, bin, bin lira mı?
Ben bunu hatırlıyorum. Hatırlıyorum ben bunu, evet.
Nasıl bin lira? Bak sen hatır, bak kadın hatırladı. İsmet İnönü var mı arkada? Yok. Aa Fatih Sultan Mehmet var arkasında.
Hatırlıyorum ben bu.
Ver bakayım bana.
Bir şey diyeceğim, bin lira nasıl oluyor ya? Bir milyarı para mı yapmışlar?
Bu benim düğünümde takılan paralardandı.
<laughs> Kız bir şey diyeceğim, bin lira.
Şöyle.
Kadir'ciğim biliyorsun paramızdan altı sıfır attık.
Ama bizim hiçbir zaman bin liramız on, bin lira dediğim bir milyardı. Bir milyon, bir, bir lira, şimdiki bir lira eskiden bir milyon diyorduk.
Dur Kadir, o kadar çok konuştun ki benim de kafam karıştı.
Giden bir milyon vardı ya kağıt, o bir liraydı şimdi.
Evet.
Gidip cips alıyorduk. Bu bin Türk lirası diyor, bin lira diyor. Bin lira şimdiki kaç para yani?
Şimdiki bin lira eskinin bir milyarı oluyor işte.
Şu anda tamam eski bir, şu andaki bin lira eskiden bir milyardı, okey?
Evet.
Bu kaç para? Bir milyarın hiç kağıdı olur mu?
Hemen hesaplayayım ben sana Kadir. Bu bin liranın şu anki değeri bir kuruş.
Ya iyi salladı.
Yok yok yüz lira.
Vallahi kafam karıştı.
Bin Türk lirası.
Altı.
Yani bak bin, iki bin, üç bin. Mesela eskiden diyorlar ya üç bin liraya aldım. Oo.
Buldum, on kuruş ediyor.
Hay senin ben matematik şeyini.
on kuruş.
Ya ne on kuruş kağıda mı basarlar be?
Dinle beni bak, bir milyon lira şu anda bir lira olduğuna göre bu eski bin lira da on kuruş ediyor.
Şu anda bin lira eskinin bir milyarı. Hani on tane yüz lira şu anda bin lira ediyor.
Evet.
E tamam. Adamlar bin lirayı kağıt olarak basmışlar diyorum. Bin lira bu, bin lira.
Şimdinin on kuruşu işte.
Ya ne on kuruşu deli etme beni. Kuruş ayrı, lira lira. Bak lira.
Altı sıfır atınca kuruş oluyor Kadir.
Eskiden altı sıfır yoktu ki bunun zamanında zaten. Sonra altı sıfıra geldi.
Pes artık Kadir.
Sen daha iyi bilirsin ablam, al.
Tamam benim harçlığım o.
Şu anda yani üç bin lira, yani üç tane bir milyar diyor. Eski parayla üç tane bir milyar. otuz tane yüz lira diyor. otuz tane yüz lira. üç bin lira.
Ne diyorsun sen?
<laughs> Tamam geç, ben şimdi cinlendim.
Nazan abla, bir şey diyeceğim, biraz daha hızlanalım, hızlı hızlı.
Efendim?
Çünkü daha salonda çok iş var.
Evet.
Halı silinecek, koltuklar var.
Aynen, tamam.
Hadi abla.
Sen ne yaptın bu arada Kadir?
Ben bir camı bitirdim, balkon camına geçtim. Bunun da araları sırf çamur oluk.
Hakikaten resmen çamur akıyor.
Akıyor akıyor, hem de nasıl akıyor. Tornavidayla bir de kurumuş çamur şey yapacağım. Kız bu ne? Şundan biraz dökeyim de.
Ne o Kadir?
Normal su.
Emin misin onun su olduğuna?
Ay tinermiş. Aa, Allah beni kahretmesin. Ha, tinermiş.
Kadir, neden bilmediğin şeyi döküyorsun?
Aa, pek etti. Şimdi tiner kokacağız hep.
Balkon kapısını es geçeceğini düşünüyorum. Eğer panikle unutursa. Ama orası çok lekeli, kirliydi.
Aa, vallahi bembeyaz yaptı. Evet hanımlar, size püf noktası buldum. <laughs>
Yanlışlıkla keşif de yaptın sonunda Kadir.
Bunca zaman her şey yanlışlıkla bulunmuş. Uzun bir süre <laughs> ateşli şeylerle yaklaşmayın buraya. Hemen bu suyu dökeyim, bu bezi atayım. Evet, gördüğünüz gibi Kadir ezildi yine küçük püf noktalarıyla temizlikte harikalar yaratıyor. Şimdi cama e, deterjanlamaya geçiyorum. Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler de geldi cahili başıma. Telgrafın direkleri semaya bakar. Senin o güzel gözlerin çok canlar yakar. Yanıma gel yanıma da yanı yanı başım. O, öyle, <laughs> o kadar güzel söylüyorum ki <laughs> oynamaktan kendimi alıkoyamıyorum. Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler de geldi cahili başıma. Oh Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin ah. Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin. Sevdiceğim, yavrucağım, niçin niçin beni üzersin. Oh oh oh. Sevdiceğim, yavrucağım, niçin niçin beni üzersin. Haydi temizlik son hızıyla devam ediyor. Nazan abla şu anda tam tamına iki saatin geçti.
Tamam, çok güzel.
Hadi. Evet hadi hızlanalım artık, çıkalım buradan bir an önce.
Tamam.
Evet şu anda ablam taşların araları böyle oluk oluk onların dolan şeylerini terliyor. Diğerlerinin ağzına laf vermemek için değil mi?
Vermeyeceğim inşallah.
Şu çorabımın beyazlığına bir bakar mısın?
Çıkar çorabını da o minnak ayaklarına bas tüllerin üzerine Kadir.
Deterjanları getir. Uuu, şimdiden kıpkırıya su çıktı. Beni değil şey. Tut ablam sen tut. Heh.
Bari bir türkü söyle.
Yani türküsü türkülü.
Dere geliyor dere ya lelel ya lelel, kumunu sere sere ya lelel li. Al beni götür dere ya lelel ya lelel.
Sen o tülü Nazan Hanım'a ver de durulasın. Sen de diğer tülü çitile.
Önce tülümüzün manşetlerini basıyoruz.
Yalnız size kötü bir haberim var. Bu ön yıkamaydı.
Kız beni dik.
Ben nereye yıkayacağımı şaşırdım Kadir.
Getir.
Bunu tut önce bir çevirelim.
Tut bakayım. O arada şu şuna dolsun. Bu mutfağı beğendin mi? Temizliğini beğendin mi?
Ben beğenmedim mutfağın temizliğini.
Niye beğenmedin?
Çünkü mutfakta mutfağın o dolapları içi çok yağlı olmamasına rağmen hala vardı.
Ne vardı?
Toz, şey tortu vardı.
Ha, toz var.
Kapaklar temiz temizlenmişti. Tezgahın altı da temizlenmemişti. Kapakların üstünde hala o deterjan lekeleri var. Yani genel olarak camları zaten siz sildiniz.
Evet, mutfakta diğer yerleri ellemedim çünkü. Bütün dolapların hepsini e, Nazan abla sildi.
Bir dolabı daha siz silmiştiniz.
Ha, bir tane kenardaki tahta dolabı sildi. Peki mutfak için iki saat sen de fazla buluyor musun?
Evet, o çok fazla, çok fazla.
Çok fazla buluyorsun.
Beni ben iki buçuk saatte kullandım o zamanı, o yağlı mutfak için.
Bir şey diyor musun Nazan abla?
Ya keşke benim mutfağım da o kadar küçük olsaydı yani.
Mutfağın, senin mutfağın küçük olsa ne olur? Üst katın yoktu senin bir kere.
Üst katım yok muydu?
Ben yoktu tabii. En üst, en üst.
En üstü olmasa ne olur?
Dolabın içi.
Üst, o tarafta dolap var sonuçta.
Olur mu öyle şey? Zaten ben, beni en uğraştıran yerlerden biri de orası.
Orada sadece dolap var. Şu kadarcık yer için koskoca dolapları es geçmen çok saçma bence.
Dolapları es geçmiyorum. Kapakların üst katları iyi temizlenmiş. Ama kapakların üstünde yağ lekesi o kadar fazla yok. Camda olduğu gibi duruyor.
Ya hepsini terledim ben yağ lekesi olmamasına rağmen.
Tamam, mutfakta olduğu gibi şu anda duruyor. Şey, camlarda yağlar duruyor. Bir tek camdı zaten.
Ellerimi sokamadım çünkü oraya. Ara girmedi yani. Bardakları oradan oraya almaya elim girmedi aralarına.
Ama bu, sonuçta pervaz bu şekilde açılıyor. Hiçbir, hepsi orantılı bir şekilde. İstersen gel bakalım.
Yani mutfakta en yoğun kirli yer salon olduğu için buraya biraz daha zaman ayırman gerekiyordu. Ee, o mutfağın camlarını ben de beğenmedim. Hani en azından silebildiğin kadarıyla bir yarı kısmını silseydin derdim ki evet bak burası temiz ama burada bulanıklık var derdim ama genel olarak bir deterjan akımları görünüyor orada. Şimdi tezgahın altı olmamış o dolabın içini açtığımda yerleri o kadar terledin sanki yer terleyen kadın onun içine nasıl unuttun?
Unuttum işte ya. Hal, halbuki aklımdaydı orası yani.
Evet orası biraz şeydi. Bir de orada iki tane parça vitrin var ya onun üstünü falan böyle bir kremlemeye çalıştın.
Kapalı diye.
Yani onun üstü sunta zaten ıslak bezle al çık.
Takılıyor ya, çıkamıyorsun ki.
İşte deterjan sürmene gerek yoktu zaten. Çünkü sunta deterjan emiyor. Direkt bezden alacaktın çıkacaktın.
Çok eski oldu evet.
Biraz mutfakta fazla vakit kaybettin. En azından iki saat içerisinde o dediği buzdolabı arkasındaki motor siyahlığı var ya şöyle saat gölgesi gibi. Onu silebilirdin en azından. Yani mutfağın duvarı biraz parıldayabilirdi. Salona geldiğimizde ise gayet hala enerjin yerindeydi. Elin gayet iyiydi. Yalnız biraz plansız çalıştım. Yani ben böyle bir baktım. Allah Allah ablam acaba ne yapmaya çalışıyor dedim. Şimdi normalde önce bir koltukların arkası çekilir. Komple bir salon süpürülür. Kalaba, salonun kalabalığı çıkar. Ondan sonra koltuk süpürürsün. Ondan sonra cam silersin. Sonra toz alırsın. Sonra yer silersin. Sen şimdi yerin bir kısmını süpürdün. Koltuğu süpürdün. Öbür koltuğu çektin. Oradası öyle dururken diğer koltuğu süpürdün. Biraz böyle karmaşa gittiğini gördüm.
Çok eşya vardı ya, kafam karıştı.
Çok eşya vardı. Kafan karıştı bu yüzden de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.